Merhabalar, ben operatör doktor Raşid Toksöz. Plastik ve estetik cerrahi uzmanıyım. Hadi biraz da karın germeden bahsedelim. Biz buna Latince abdominoplasti diyoruz. Peki abdominoplasti nedir? Kimlere uygulanır? En başta şunu belirtmek lazım. Ne abdominoplasti, ne liposuction, ne de diğer vücut şekillendirme işlemi birer kilo verme işlemi değildir. Kilo vermek bambaşka bir antitedir ve biz bu ameliyatları mevcut istenen kiloya gelindikten sonra yapabiliyoruz. Karın germe ameliyatı karın bölgesindeki derinin, fazla derinin ve fazla yağ dokusunun uzaklaştırılmasıyla tanımlayabileceğimiz bir ameliyat. Bu ameliyatla hem karın bölgesinde oluşan bazı tahrişleri, yapışıklıkları ve kirlenmeleri azaltabiliyoruz. Hem de karnı forma sokabiliyoruz. Bu ameliyat için 15 gün önceden bizle görüşmenizde fayda var. Eğer kullanıyorsak bazı ilaçları düzenlememiz gerekiyor olabilir. Aspirin gibi kan sulandırıcı kullanıyorsak bunları da kesmemiz gerekebilir. Bu ameliyat yaklaşık 3-4 saatlik bir ameliyat. Sadece derinin ve yağın alındığı bir ameliyat değil. Derinin ve yağın altında özellikle doğum yapmış hanımefendilerde karın zarlarının, kas üstü karın zarlarının çok gevşemiş ve bollaşmış olduğunu görüyoruz. Bunu da plike ederek karna daha düz bir form verebiliyoruz. Bunun üzerine de yeni oluşturduğumuz deriyi örtüyoruz. Yaklaşık bikini altı dediğimiz bölgede yaklaşık 25-30 santimlik bir iz oluyor ve bu iz zamanla iyileşiyor. Konfor açısından abdominoplasti ameliyatından sonra biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Abdominoplasti ameliyatından önce hastaya mutlaka varis çorabı giydiriyoruz. Hatta bazen 3-4 gün hareketsiz günlerde bu varis çorabını kullanmasını da istiyoruz. Fazla eğilmemesini, özellikle ağır kaldırmamasını sıkı sıkı tembihliyoruz. Ameliyat sonrası direnler oluyor ve bunlar 3-4 gün kadar hastada kalması gerekiyor. Zamanla bir ay içinde hasta büyük oranda iyileşmiş oluyor ama şişlikleri, ödemleri bir müddet daha onunla beraber gidebilir. Çok hızlı sonuç aldığımız, net ve dramatik değişikliklere yol açan ameliyatlardan biri de karın germe ameliyatı diyebiliriz.